Orhan Karataş. Türkiye bitirilmeden. Türkiye 10 yıllık AKP iktidarıyla bir yol ayrımına getirilmiştir. Yolun birisi AKP, BDP, PKK, CHP'nin kılavuzluğunda parçalanmış, yok edilmiş Türkiye'ye, diğeri MHP'nin temsil ettiği birliğini, bütünlüğünü korumuş, ihaneti durdurmuş Türkiye'ye çıkmaktır. Yapılacak ilk seçimin sonuçları bu yol ayrımında ne tarafa sapılacağını kesin olarak ortaya çıkaracaktır. Bu artık bir iddia, bir endişe, bir öngörü olmaktan çıkmıştır. Habur ve Oslo'da şekillenmiş, İmralı canisiyle pazarlıklarda karara bağlanmış, bebek katilinin ifadeleriyle ifşa olmuş, kandil masalarında ete kemiğe bürünmüştür. Aksaray konuşması. Yapılacak ilk seçimler Cumhuriyet tarihinin en hayati sonucunu ortaya çıkaracaktır. İşte bu yüzdendir ki MHP Türk milletine biçilen akıbeti anlatabilmek için şimdiden yollara düşmüştür. Söğüt'te Ertuğrul Gazi Sancağı'nın tüm heybetiyle manevi semalarında dalgalandığı bereketli kaynaktan başlayan seçim çalışmaları artan bir hızla sürdürülmektedir. MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli hafta sonunda Aksaray'da belediye başkan adayını açıklamış ve yine tarihi bir konuşma yapmıştır. Sayın Bahçeli'nin bu süreçte yaptığı bütün konuşmalar tarihi önemdedir. Bir defa daha ve altını çizerek söylüyorum. Allah göstermesin, bundan sonra yaşanacak herhangi bir olumsuzlukta hiç kimsenin böyle olacağını bilmiyordum, duymadım, anlamadım, görmedim, bize söylenen bu değildi, kandırıldım demek gibi bir bahanesi olamaz. Çünkü Sayın Bahçeli çok açık, çok net, çok anlaşılır tespitler yapmakta, Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu ve öngörülen akıbeti belgeleriyle ispatlı şahitli olarak ortaya koymaktadır. Aksaray konuşması da bunlardan biridir. Bu ülkenin bağımsızlığını, bu milletin bölünmez bütünlüğünü savunan insaf ve vicdan sahibi hiç kimsenin bu konuşmanın tek bir kelimesinde dahi itirazı olamaz. Bütün yalanlar çürütülmüş, Türkiye'nin nasıl bir çıkmaza sürüklendiği bizzat Sayın Başbakan'ın konuşmalarına dayalı olarak ortaya konulmuş, AKP'nin sicili çıplak biçimde gözler önüne serilmiştir. Neresine itiraz edebilirsiniz? Şu tespitin hangi cümlesine, hangi kelimesine itiraz edebilirsiniz? Türkiye'yi yönetmekle görevli AKP hükümeti hepinizin gözü önünde katilden kahraman, çöküşten çözüm, müzakereden mucize, pazarlıktan paye, bölücülükten büyüme ve terörden terakki çıkarmanın, aramanın ve imal etmenin merak ve peşine düşmüştür. Caniye özgürlük paslaşması. İmralı'daki katil AKP'nin varlığı ve devamı ile ilgili çok vahim laflar etmiştir. Şu tuhaflığa bakınız ki MHP'nin haklı ve doğru her tespitini tersine çevirebilmek için hakaret ve iftiranın her türünü içine alan bir seferberlik başlatan AKP takımından Cani'nin bu sözlerine henüz hiçbir cevap gelmemiş, gelememiştir. Bunun yerine tutanakları kimin sızdırdığı ve niçin haber yapıldığı BDP ile karşılıklı paslaşma malzemesi yapılarak işin özü milletten saklanmak istenmiştir. Özellikle Sayın Başbakan'ın İmralı canisinin tüm sözlerini, tüm dayatmalarını sineye çekmiş olması çok manidardır. Nitekim bu sözlerin niye sineye çekildiği, bölücü güruhun 41 il ve 88 ilçede yapmaya hazırlandığı Öcalan'a özgürlük, Kürtlere statü mitingleriyle bir defa daha ortaya çıkmıştır. Nasıl da güzel paslaşıyor, nasıl da güzel birbirlerini tamamlıyorlar. Onlar miting yapar ister, AKP'de gereğini yerine getirir.
Trajikomik suçlamanın cevabı. Bütün bu rezaletler orta yerde dururken Sayın Başbakan'ın çıkıp MHP'yi korkaklıkla, korku salmakla, tahrikle, kendine güvensizlikle suçlaması trajikomik görünse de hedefe ulaşabilmek için feda edilemeyecek hiçbir değerin olmadığını bir defa daha göstermiştir. Sayın Bahçeli Aksaray konuşmasında bu duruma özellikle dikkat çekmiş ve şu çarpıcı değerlendirme yapmıştır. Başbakan için terörist başıyla masaya oturmak, PKK'ya boyun bükmek, bölücünün taleplerini bir bir karşılamak çözümdür, barıştır ve iyi niyetliliktir. Buna karşı çıkanlarsa ırkçı, çözüm karşıtı, terörden beslenen, ürkek ve çekingendir. Başbakan'a göre katilden medet ummak, Mehmetçiğimizi, polisimizi, korucumuzu ve masum vatandaşlarımızı katleden teröristlerle içli dışlı olmak hayırlı bir süreçtir. Ne var ki bu rezaletlere direnmenin adı korku salmak, korku pompalamak ve komplodur. Başbakan açısından İmralı canisini ve çetesini genel afla serbest bırakma, PKK'yı siyasete dahil etme, önce özerkliği, sonra da bağımsız Kürdistan'ı planlama, Türkiye'yi büyütmek, huzura kavuşturmak ve kardeşliğimizi yüceltmek olarak açıklanmaktadır. Bu ihanete, bu hainliğe, bu yıkıma, bu fitneye tavır almak, tavizsiz duruş sergilemekse tahrik ve kendine güvensizlik olarak lanse edilmektedir. Başbakan'a kalırsa PKK ile anayasa yapmak, İmralı canisinin tekliflerine kilitlenmek, bölücülüğün hırpani ve hayasız önerilerine bel bağlamak, akıl almaz biçimde geçmişteki yanlışları telafi etmek, özgüvenli olmak bağlamında açıklanmaktadır. Ancak Türk milletinin birlikte yaşamasını seslendirmenin, milli değerlerimizin sözcülüğünü yapmanın ve terörle mücadelenin vazgeçilmezliğini hatırlatmanın adı küfürdür, hakarettir, öfkedir ve nefreti büyütmektir. Tek sevdamız Türk milleti. Bir tarafta bu sicil, bir tarafta MHP'nin her bir sayfası şerefle yazılmış 44 yıllık şanlı geçmişi. Sayın Bahçeli de Başbakan'a bu onurlu geçmişi şu sözlerle hatırlatmıştır. Biz senin gibilerle mücadele ede ede, yolundan gittiklerinle çarpışa çarpışa bugünlere geldik. Ölüm bile bizi yolumuzdan döndüremedi. Kurşunlar, bombalar ve idamlar bile inançlarımızdan çeviremedi. Sen kim? Bize korkaklık yaftası vurmaya çalışmak kim? Bizde mangal gibi yürek, bükülemeyecek bilek, yenilmeyecek kudret, haine aman vermeyecek cesaret, bölünmeye fırsat tanımayacak hamiyet, Türklüğü ezdirmeyecek fazilet, milleti yalnız bırakmayacak muhabbet, Türkiye'yi bir arada tutacak dirayet vardır ve buradadır. Biz ne Bob dinleriz, ne eş başkanlara bakarız. Ne kuru gürültüye aldanırız, ne boş sözlere kanarız. Ne One Minute dinleriz, ne de sonra pardon yanlış anladınız diyerek çark ederiz. Sayın Başbakan, senin safın bellidir ve tüm kapıların PKK'ya açılmaktadır. Bizimse tek sevdamız, tek umudumuz ve tek bağlılığımız büyük Türk milletinedir.